Gelip bakın. Görüyor musunuz? Gösterge panelindeki yağ basınç uyarı ışığı yanıyor. Üstelik motor deli gibi yağ döküyor. Sanayiye giderseniz sizi ne kadar kandırmaya cesaret edeceklerini tahmin edin. Krank mili yağ keçesini, yağ karterinin eskimesini, yağ filtresini hesaba katmamak gibi bir durum söz konusu değil. Aslında arabamızda bir parça var. Sanayilerin çoğu çok ucuz olduğu için tamir etmek istemiyor. Gelip bakın. İşte bu adı yağ basınç sensörü. Hadi çıkarıp bir bakalım. Çıkarılması çok basit. Önce fişini çekin, sonra bir anahtar alın ve bu vidayı gevşetin. Tamam, işte böyle çıkarılır. Çıktığında kontrol edelim. Sübhanallah, görüyor musun? İçeride çok fazla çamur var. Sensörün başını tıkıyor. Arabanın bu sorunu yaşamasına şaşmamalı. Şimdi sorunun nedenini bulduk. Bunu düzeltmek kolay. Para, israf etmemek için değiştirmek için acele etmeyin. Bir kağıt havlu alın ve yere yayın. Ve bir şişe deterjan alın. Üzerindeki kiri temizleyin. Bunu görüyor musun? Kirli. Yağ basınç sensörü motorun ana yağ kanallarına monte edilmiştir. E C U'ya bir yağ basınç sinyali gönderir. Eğer kırılmışsa, yağ basıncı güvenli seviyenin altına düşerse, yağ basıncı uyarı ışığı yanar. Hatta motor arıza ışığı bile yanar. Tamam, bak, hepsi temizlendi. Şimdi yeni gibi görünüyor. Şimdi onu tekrar yerine koyacağız. Son olarak tekrar takın. Tamam, şimdi tüm ön parçaları taktım. Sonra arabaya binip çalıştıracağım. Sorunun çözülüp çözülmediğine bakacağım. Merhaba arkadaşlar. Eğer sorun çözüldüyse lütfen beğenerek bana destek olun. Bir sonraki adım anın mucizesine tanık olmak. Umarım bir kez ve herkes için başarabilirim. Hadi, başla. Işıklar söndü, ışıklar söndü, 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 hadi. Arıza ışığı hemen söndü. Sorun tamamen çözüldü. Gerçekten basit, değil mi? Aracısız emlak ile her gün arabalar hakkında bilgi edinin.